Kılıç Grup, 1992 yılında İskitler Ata Sanayi'nde kurulmuştur. 1992 yılından günümüze talaşlı imalat sektöründe hizmet vermektedir. 2002 yılında İvedik Organize Sanayi Bölgesi'nde yerini alarak yüksek teknolojiyle bütünleşip müşteri memnuniyeti ve Türk mühendislerinin başarılarını kendi sektöründe göstermeyi hedeflemek amacıyla ilerlediği bu zorlu yolda sektörde söz sahibi olmuştur. Talaşlı imalat, hidrolik, pnömatik parçaları, iş makinesi yedek parçaları, bağlantı elemanları, özel makine tasarımı ve imalatı, küçük kaynaklı parçalarla yerli ve yabancı müşterilerinin talepleri doğrultusunda kendi departmanında Ar-Ge çalışmaları yaparak bilgi ve tecrübe kazanmıştır. Bütün bu tecrübe ve birikimleri doğrultusunda Ar-Ge ve inovasyonu genişleterek ülke ekonomisine de büyük katkı sağlayacağını düşündüğü %100 yerli havalı el aleti imalatına yönelmiş ve bu doğrultuda yatırım yaparak ASEL markasını Kılıç Grup çatısı altına alarak imalata başlamıştır. ASEL, yüksek hizmet kalitesi, problemlere karşı çözüm sunma becerisi ve konsept yaratma yeteneğiyle yerli ve yabancı piyasada başrol olma yolunda sınırları yeniden çizerek yoluna emin adımlarla devam etmektedir.